Eylül. Nereye geldik?
Evet, buyurun.
İyi, geç bakalım.
Dur, vereceğiz. 80 lira geliyor.
Eylül sen bir balıklar arıyordun ya. Rujlu balıklar nerede?
Abi karideslerim.
Gel bakalım. Baksana. Havuz balığıymış bunlar.
Buna bakayım.
Bunlar yavru senin gibi.
Yine
Biz bunlardan...
Şuna bakayım.
O Japon balığı.
Bu?
O havuz balığıymış.
Bunda bu havuz balığı.
Evet.
Şu.
O yukarıdakiler de havuz balığı.
Evet, buyurun.
Havuz balığı babacım hepsi.
Şu.
Hatırlıyor musun? Biz bunlardan Eylül. 3 tane aldık. Üçü de öldü. Sen çok üzülmüştün. <laughs> Gel öbür tarafa bakalım hadi. Eylül baksana minnacık var burada. Gel. Bak. Ufacık gördün mü? Bak bak bak.
Arkadaşlar göremiyorsunuz.
Ha, göster hadi. Balıkların küçük o küçük.
Arkadaşlar özellikle şuna bakın. Arkadaşlar merhaba.
Gel bakalım şöyle geçelim. Aa bak burada vatos var Eylül. Gel gel. Bak vatos var.
Nerede?
Bak bunlar vatos.
Oy. Vatosmuş arkadaşlar.
Bıyıkları var, bıyıkları.
Arkadaşlar
Kendine bir şey balık. Ama çok güzel değil mi? Beyaz böyle seriyle manyak.
Korktun mu Eylül?
Anladım ya. Lacivert topan. Ben meleği göndereyim mi?
Buradan sana kıyabilir mi?
Efendim?
Buradan sana kıyabilir mi?
Ne olabilir mi?
Buradan sana kıyabilir mi?
Kıramaz babacığım camı. O kadar güçlü değiller.
Ben korkuyorum.
Tatlı mı sence?
Hayır.
Değil, değil mi? Sarı olan. Gel bakalım oraya bakalım.
Köpek balığı gibi. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Şuraya.
Baktık onlara, baktık.
Şuraya mı?
Bu neymiş?
Bir değişik, evet, çok değişik.
Değişik bayık. Buradan yine düşük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bak şurada ahtapot gibi bir şey var.
Ne o? Aa, yengeç.
Aa, burada var.
Baksana. Eylül nasıl, ne kadar güzel, baksana.
Daha bu ölmüş yengeç arkadaşlar.
Hayır hayır. Evet, oyuncak olabilir o. Baksana hareket etmiyor.
Ölmüş de olabilir. Arkadaşlar şunu ne merak ettiniz? Bu ne?
Onlar da babacım Japon diyor ama bilmiyorum.
Bak şuradaki çınar sapın gibi arkadaş.
Eylül baksana, bu ne? Bu ne?
Bana da bir değişik. Şurada tavuk şeyi de var.
O deniz anası. Sen onu bilmiyor musun?
Arkadaşlar şu mavi anne diye sorarsan şurada da bayık mavi bayıkmış.
<laughs> Gel.
Neymiş sen çok değişik arkadaşlar. Umarım düşük mü oluyor yanlış mı demiş.
Bak bak Eylül.
Arkadaşlar burada çok
Gördün mü rengarenk bak.
İnanlar da var.
Gel abi. Gel gel gel, böyle gel. Bunlar zebra. Zebraymış Eylül, zebra balığı. Baksana ne kadar hızlı yüzüyorlar.
Oynuyorlar sende.
Evet.
Baba yoksa bayık daha yok.
Gel gel çıkalım.